Bu yüzük benim büyük emeklerle yaptığım tereyağlı ekmekleri çalan kadının hırsızlığının delilini bırakmış arkasında.
Bırak!
Hey! Hey! Bu kadın deli. Gidelim hadi.
Hey! Deli değilim ben. Siz benim çektiğim acıyı nereden bileceksiniz? Deli değilim ben. Deli değilim, deli değilim ben.
Senin bu arkadaşının bizim gelenek göreneklerimiz hakkında en ufak bir fikri yok. Bazen düşünüyorum da sanki bu kız bizimle aynı ülkede yaşamıyor. Ya başka bir ülkeden ya da başka bir inançtan.
Sarınızı biraz kaldırır mısınız?
Tamam.
Bu ayak yüzüğü benim bulduğum ayak yüzüğüyle aynı. Yani hırsız Mina'ymış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.